Evet efendim, Van'dan yaptığımız canlı yayın devam ediyor. Türkiye'de güzel işler de yapılıyor diyoruz ve Van bunun bugün güzel bir örneğini sergilemiş. Sayın Valimiz Münir Karaloğlu'ya devam edelim. Turgut Bey dedik ki Sayın Valim, bir girişimci ruh var Van'da. Ticaret hayatı çok zengin. Bu girişimci ruh sırrı ne?
Şimdi Van, Van'ın bu özelliğine bakmak için Van'ın biraz tarihine dönüp bakmak lazım. Yani bir kentteki e, kültürün, geleneğin oluşması öyle üç senede, beş senede olmuyor, olamaz.
Sonradan da kazanılmıyor.
Sonradan da kazanılmaz. Yani e, kentlerin bir ruhu vardır.
Evet.
Şimdi Van işte bilinen üç bin üç bin beş yüz yıllık bir tarihi var. Bu yedi bine kadar götürülebiliyor arkeolojik kazılarla. Şimdi Van bugün değil. Van bin yıl önce de, iki bin yıl önce de, üç bin yıl önce de bölgenin merkezidir. Ticaret merkezidir. Medeniyet merkezidir. Van milattan önce dokuz yüz ile altı yüzlü yıllar arasında bölgenin gelmiş geçmiş en parlak medeniyeti olan Urartu medeniyetine üç yüz sene başkentlik yapmış bir şehir. Şimdi eğer bir şehir başkentlik yapmışsa herhangi bir medeniyete, herhangi bir devlete başkentlik, bu tesadüf olmaz. Bu onu hak ettiği için yapmıştır. Şimdi Van'ın bir defa bir geleneği var. Yani bir merkez olma geleneği var. Bundan kaynaklanan, şimdi Van aynı zamanda bir sınır şehri. üç yüz kilometrelik İran'la karasal sınırı olan bir şehir. Kasr-ı Şirin Anlaşması'ndan sonra, bin altı yüz otuz yediden sonra da bu, bu hat hiç değişmemiş. Hep Serhat şehri olmuş Van. Osmanlı'da da Serhat şehri olmuş. Cumhuriyet'te de Serhat şehri olmuş. Şimdi sınır ili olmak dezavantajdır, avantajdır kullanabilirseniz. Şimdi biz Van'a şöyle bakıyoruz. Van Türkiye'nin en uzak noktası değil. Van Türkiye'nin doğuya açılan en yakın kapısıdır diyoruz biz.
Evet.
Yani Türkiye'nin doğusundaki yetmiş beş milyonluk bir kocaman İran pazarı, onun arkasındaki Orta Asya ve Asya pazarına açılan kapısıdır. Eğer öyle bakarsanız Van çok önemli bir yere geliyor bu sefer. Van uzak bir nokta değil. Van Türkiye'nin doğusundaki büyük pazarlara açılan bir kapı haline geliyor.
Evet.
Şimdi bunu sağladığı Van'daki e, insanlar da geçmişten bu yana hep Van'da çok ciddi bir ticari hareket olmuş. Bugün değil o. Geçmişte belki çok daha parlakmış bu. Ee, belki otuz sene önce, kırk sene önce Van'daki ticaret bugünden daha parlak olabilir incelendiğinde. O günkü Türkiye'nin koşullarına baktığınızda. Şimdi böyle bir geleneği var Van'ın. Bugün de çok saygın iş adamları var, çok saygın müteşebbisleri var. Bir de şu var tabii, bu son otuz yılda bölgede yaşanan sorunlar dolayısıyla Van dışarıya da çok sayıda iş adamı ve müteşebbis ihraç etmiş de bir il. Bugün Antalya'ya gittiğiniz zaman, İzmir'e gittiğiniz zaman, İstanbul'a, Ankara'ya gittiğiniz zaman Vanlı olup kökeni Van'dan gitmiş olan çok sayıda, oralarda vergi rekortmeni olan arkadaşlarımız var Vanlı olup da. Keşke onlar gitmeselerdi. Ama gitmişler, ülkenin başka bölgesinde yatırım yapıyorlar, üretim yapıyorlar. Ama Van'da da bugün çok ciddi bir ticari potansiyel var. Çok ciddi bir müteşebbis ruh var.
Siz bir de efendim e, girişimci ruhu hem destekliyorsunuz hem de Van'da iş yapmak, yatırım yapmak isteyen sanayici ve iş adamlarını da Van'a davet ediyorsunuz. Bunu ederken de hani hep söylüyoruz böyle klasik bir bürokrat ya da vali anlayışıyla değil, Van'ı büyük bir şirket gibi gördüğünüz zaman bunun yönetim kurulu başkanı gibi ben size bürokrasiyi sıfırlarım dediniz ki Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin toplantısında bunu kürsüden söylediniz. İş dünyasını buraya davet ettiniz. Van'da aş ve iş için gerekli ortam var mı bugün? Yani lojistiği dahil olmak üzere.
Şimdi Van'da aş ve iş ortamı ile ilgili ben o konuşmamda da hatırlarsanız bahsetmiştim. Bundan on yıl önce bir yatırımcımız, bir müteşebbis ben Van'da yatırım yapmak istemiyorum kardeşim, Van buna uygun değil dese hiç ona diyecek lafınız olmazdı.
Evet.
Çünkü gerçekten bölgenin hem ulaşım altyapısı, hem enerji altyapısı, sağlık, eğitim ve beşeri kaynaklar itibariyle on yıl önce buralar belki çok yatırım yapılabilecek bölgeler değildi. Ama bugüne geldiğimizde son on yılda hükümetlerimizin Doğu Batı arasındaki bu makası kapatmak için, kalkınmışlık farkını kapatmak için inanılmaz yatırımlar yapıldı bölgede. Kamu yatırımları yapıldı. Bir defa ulaşımda sorun kalmadı. Şu anda Van Gölü'nün etrafı dört yüz yirmi kilometredir. dört yüz yirmi kilometrenin tamamı düble yoldur. Tamamı düble yoldur. Van'ın komşu illeriyle bütün bağlantıları düble yoldur bugün. En son Hakkari yolumuz var. Onun da büyük bir kısmı bitti. Kalan kısmı da devam ediyor. Çok hızlı bir çalışma var. Enerji altyapısında Van'ın çok ciddi e, yatırımlar yapıldı. Son üç dört yıldır özellikle Dünya Bankası kredileri de kullanılarak enerjide e, temiz enerji noktasında çok önemli bir noktaya geldi. Eğitimde, sağlıkta zaten Türkiye'nin her bölgesinde olduğu gibi buralarda da çok e, ciddi yatırımlar oldu. Beşeri kaynaklar, insan yetiştirilmesi. Bölgede artık her şehirde üniversite var ya. Ve bu üniversitelerde çatır çatır gençler yetiştiriyor, insanlar yetiştiriyor. Artık bugün bir iş adamımız ya artık Van'da yatırım yapmam dediği zaman onlara one minute deme hakkımız var diye düşünüyorum.
Onlara one minute diyorsunuz şimdi değil mi?
Düşünüyorum çünkü artık Van gerçekten, sadece Van değil bu, bölge tamamı için geçerli bu. E artık son teşvik kararnamesinden sonra Van altıncı bölgenin içerisinde en avantajlı bölgede ve bizim iddiamız bu en avantajlı bölgenin en avantajlı ili de Van'dır diyoruz. Bu az önce saymış olduğum o işte sınır ili olması potansiyeliyle falan tamamıyla beraber en avantajlı da ilidir. Artık iş adamlarımız Mısır'a, Bangladeş'e, Çin'e gitmelerine gerek yok. Buraya gelsinler. Zaten devletimiz bu teşvik paketiyle ciddi avantajlar sağladı. E biz de şunu söylüyoruz, Allah var yani hiçbir iş adamımıza ayrım yapmaksızın diyoruz ki ya Van'da şirketinizin bir danışmanı var kabul edin. Ücretsiz bir ilin valisi olarak bunu söylüyoruz. Ve bunu da fiilen de yapıyoruz. Gelen herkese bu kolaylıkları da sağlıyoruz, gösteriyoruz. Ve bunun meyvelerini de alıyoruz zaten. İşte şu içerisinde bulunduğumuz otel, evet belki Van'dan gitmiştir İstanbul'da. İstanbul'da ziyaretim de yarım saatte buna karar verildi ve bizim teşviklerimizle karar verildi. Geldiler, tereddütler geçirdiler. Aman yapın, bu şehirde şöyle potansiyel var. E bugün yaptılar, teşekkür ediyoruz. Ve kendileri de memnun, biz de memnunuz, kent de memnun.
Herkes memnun.
Herkes memnun.
Şimdi Turgut Bey, bu teşvikler, başka şeyler de söyleyeceksiniz eminim, bayağı dolu oldunuz.
Çok hızlı bir şekilde ekonomiyi ben isterseniz Van'ın özellikle birkaç şey söyleyeyim.
Evet.
İhracatına baktığımızda geçen sene yaklaşık yirmi bir milyon dolar bir ihracat var, yirmi nokta sekiz. İthalatına baktığımızda ise otuz sekiz buçuk milyon dolar ithalat var. İhracatında e, Ekonomi Bakanlığı'nın yaptığı dış ticaret potansiyel araştırmasında ürün çeşitliliği ve sıradanlıkta kırk ve kırk birinci sırada, fena bir sıra değil. Asıl ben ithalata değinmek istiyorum. İthalat iki bin on bir yılında otuz sekiz buçuk milyon dolar, iki bin on yılında yirmi bir milyon dolar. Şimdi nereden kaynaklandı diye baktığımda birincisi tarım ve hayvancılık ithalatında iki bin on yılında beş yüz altı bin dolarken e, bu sene beş nokta dokuz milyon dolara çıkmış. Bu nedir diye baktığımızda bu bölgeye özgü verilmiş büyükbaş hayvan yatırımında D A P projesi kapsamında, Doğu Anadolu projesi kapsamında yüzde kırk hibe var. Çok doğru kullanmış bunu var. Yani bu sadece ithalat kısmı. İçeriden alınan bir takım damızlık hayvanlar da var, büyükbaş hayvanlar. Böyle baktığımızda bu projeyi güzel kullanmış.
Üretim ve hayvancılığın geliştirilmesi için bir ithalat yapıldığını anlıyoruz o zaman burada.
Evet, aynen o şekilde. En büyük kalemi toplam otuz sekiz buçuk milyon doların yüzde kırkını ise kok kömürü ve rafine edilmiş fuel oil, yani akaryakıt ithalatı oluşturuyor bölgede. Şimdi e, yalnız ben burada girişimci dedik, ticaret ilin kuvvetli dedik ama şuna Van'ın ilinin dikkat etmesi lazım. URA'nın raporu, yani Uluslararası Rekabet Araştırma Kurumu'nun raporunda il rekabetinde elli yedinci sırada. Aşağı endekslere baktığımda bu şeyi her ilde olduğu gibi erişebilirlik yüzde kırk beş payı var. Genelde beşeri sermaye ve yaşam kalitesi ikinci sırada yer alıyordu. Van'da bu ikinci sırada yüzde otuz payla e, ticari beşeri ve üretim potansiyeli var.
Yani
Bu iyi, yani bu tarafı iyi. Fakat şimdi bunu karşılaştırmalı yılına baktığımızda iki bin sekiz iki bin dokuz yılında bu endeks, yani ticari beceri ve üretim potansiyel endeksi yirmi birinci sıradayken iki bin on yılında otuzuncu sıraya düşmüş.
Van'ın buna dikkat etmesi lazım. Bu özelliğini kaybetmemesi lazım. Bu tabii ki e, biraz bu özelliğini kaybetme de olabilir. Diğer iller, rekabet var çünkü iller arasında rekabet var. Diğer illerin bunu daha fazla hızlı geliştirmiş de olabilir. Buraya bir bakıyor olmamız lazım. Şimdi teşvikler hep konuştuk altıncı bölgede.
En son efendim işveren payını da devlet tamamını ödeyeceğini ilan etti.
Şimdi bu
Geçen haftaydı Diyarbakır'da zannediyorum
evet ve resmi gazetede bildiğim kadarıyla yayınlandı.
yayınlandı.
Çok basit bir örnek vereceğim. Şimdi burada e, bir organize sanayi var. yüz yirmi yedi hektara kurulmuş, doksan dört tane parseli var. Hepsi tahsisli. İkincisinin bildiğim kadarıyla kamulaştırma yapılıyor.
altı yüz, altı yüz dönüm altmış hektarlıkta büyütüyoruz.
altmış hektar büyütülüyor. Bir de tekstille ilgili bir şey, e, organize sanayi söz konusu yapılıyor. Şimdi bu en son bakanlık şunu yaptı. Dedi ki işveren payını ben yapılan sabit yatırımının yarısıydı. Mesela bir milyonluk bir yatırım yapıyor, yüz kişi çalışıyor. beş yüz bin liraya kadar işveren S G K primini ancak şey veriyordu. Bu sınırı kaldırdı.
Şimdi tamamını.
Eğer organizede yapıyorsanız on seneye çıkardı. Organize ise on iki sene. yüz kişinin çalıştığı bir milyon liralık bir yatırımda bir tekstil, diyelim ki konfeksiyon atölyesi on iki yıl boyunca, çünkü yüz seksen dört liradır aylık bir kişinin işveren payı, on iki yılda iki milyon altı yüz kırk dokuz bin lira yapıyor. Sadece işveren payı bu. Yani bir milyon liralık bir yatırım yapıyorsunuz, yüz kişi çalıştırıyorsunuz.
Düşünün.
Mısır'a gitmeye gerek yok.
Yani iki milyon altı yüz kırk dokuz bin. Hep söylediğimiz bizim biliyorsunuz beş milyon yatırım yaptınız, kırk kişi istihdam ettiniz.
beş yedi yüz doksan.
Evet, beş milyon yedi yüz doksan yedi bin lirayı geriye alıyorsunuz. Şimdi bunu da üzerine ilave ettiğinizde ya inanılmaz bir şey.
Daha çok olacak alacağınız para.
Şimdi biz tabii bugün şube müdürüyle konuşurken dedim ki burada işin fizibilitesi doğru. Buradaki yatırımları takip edelim. Burada risk az. Biz bu kredileri verelim dedik.
O yüzden ikinci şubeye karar verdiniz. <laughs> Muhtemelen ondan. Şimdi Sayın Valim, teşvikte çok iyi ya, bankacılar efendim.
En iyi kokuyu ekonomistler, bankacılar alırlar. <laughs>
Bankacıları takip etmek lazım bence. Şimdi e, teşvikte bir pozitif ayrımcılık yapıldı. Bu bölge hem Çin'e alternatif olacak bir bölge hem de yatırımlarla Van nereye koşuyor Sayın Valim?
Şimdi biz şuna dikkat ediyoruz. Tabii bu teşvikler çok önemliydi. Biz daha önce dört bölgeydi Türkiye. Bizim de içerisinde bulunduğumuz işte dördüncü bölgelerde bizim gerçekten rekabet edemeyeceğimiz iller vardı. Hem gelişmişlik açısından hem de avantajlar açısından Van'ın ve bölgedeki illerin rekabet edemeyeceği iller vardı. Yatırımlar da işte Osmaniye gibi oralara kaydı. E şimdi bu altıncı bölge artık birbirine daha yakın olan iller bu altıncı bölgenin içerisinde var. Ve bu altıncı bölgede de öne çıkan illerden en önemlilerden bir tanesi de Van olduğunu söylüyoruz. Şimdi biz Van'da Bir işsizlik problemimiz var bölgede. Yani başka sosyal sorunların da kaynağını oluşturan bir işsizlik sorunumuz var. Biz emek yoğun sektörlere yönelmek istiyoruz onun için. Bu nedir? İşte Türkiye'nin çok iyi bildiği bir sektör var. Tekstil ve konfeksiyon sektörü.
Konfeksiyon.
Bizim çok iyi bildiğimiz, millet olarak, ülke olarak iyi bildiğimiz bir sektör. Ve artık yurt dışında da çok sayıda Türk müteşebbisinin yatırımının olduğu da bir sektör. Ve emek yoğun bir sektör. Tekstil ve konfeksiyon sektörü. Biz e, bu anlayıştan yola çıkarak Van'da bir tekstil kent kuralım e, projemiz vardı. Bunu Kalkınma Bakanlığımıza götürdük. Kalkınma Bakanımız Sayın Cevdet Yılmaz'a huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bu projemize en az bizden daha heyecanla onlar da destek verdiler. Cazibe Merkezleri Fonu var Kalkınma Bakanlığı'nın. Türkiye'de dört beş ili, özellikle Doğu bölgesinde dört beş ili öne çıkarmak için bir fon kullanılıyor. O fondan bize destek sağlandı. Şu anda tekstil kentin altyapı ihalelerini yaptık. Yani yollar, elektrik altyapısı, içme suyu, kanalizasyon altyapıları bitti. Biz şunu planlıyoruz. üç yüz dönümlük otuz hektarlık bir alanımız var. Bunun altyapısının tamamını bitireceğiz. İnsanımıza diyeceğiz ki hazır parsel, elektriği, gazı, suyu, kanalizasyonu, arıtması.
Gel.
Gel kardeşim burada e, yatırım yap ve istihdam sağla kentimize. Sen de kazan, bu kentte kazansın, biz de. Başbakanımız diyor ya, kazan kazan formülü.
Evet.
Aynen öyle düşünüyoruz. Ee, onun için diyoruz artık Van uzak değil, yakın bir yer, artık avantajlı bir şehir. Bangladeş'e, Çin'e, Mısır'a gitmeyin, Van'a gelin çağrısı yapıyoruz. Sizin aracılığınızla aynı çağrı yapıyoruz.
Hani, hani bu işsizlik ve eğitimsizlik diyoruz efendim. Hani böyle işsizlikteki en büyük problem de tabii vasıflı iş gücünün Anadolu'da çok fazla olmayışı. İş dünyasının çektiği en büyük sıkıntı bu.
Şimdi, şimdi burada da biliyorsunuz İşkur'un e, yetiştirme kursları var, ödemeleri var.
Bu sorunu nasıl çözeceksiniz?
altı ay süreyle şu anda biz bu açılan yeni otellere de aynı şeyi uyguluyoruz.
Evet.
Yani buradaki personeli önce kursları alıyoruz, sonra burada çalışırken altı ay süreyle e, ücretleri günlük onlara İşkur bir ücret ödüyor ve S S K primlerini ödüyor. Tamamını ödüyor. İşkur ödüyor. Yani iş yerinde çalışırken biz insanları eğitmeyi planlıyoruz. Yani bu zaten Türkiye'de konfeksiyon da böyle başladı.
Çok güzel.
Bunu İstanbul'daki bu işi öğrenenler de zaten o atölyelerde öğrendiler. E şimdi biz orada bu işi öğrenirken ücretini ve S S K primini ödemeyi de biz taahhüt ediyoruz. Yani bunu biz çok kolay aşacağımızı düşünüyoruz. Bakın bir şey söyleyeyim. dört sene önce bu kentte bir tane kız meslek lisesi vardı Van merkezde. Şu anda altı tane kız meslek lisesi var. Yani beşeri kaynak dediğim o.
Yani beşeri kaynaklarda on yıl öncesiyle mukayese edilemeyecek bir noktadayız. Bu sorunu biz çok kolay ve çok rahat çözeceğimizi varsayıyorum. Zaten bir yerde kümelenme yaptıysanız, diyelim tekstil ve konfeksiyonda Van'da bir kümeleme, e, kümelenmeyi sağlarsak bu sorunları biz çok çok rahat çözeceğimizi varsayıyorum. Ama ne olacak? Belki ilk dönemde İstanbul'dan usta ustabaşı getirip burada alttaki insanları öğretme noktasında oradan belli transferler de sağlanabilir. Ama burada biz eğitimle o sorunu çok rahat çözeceğimizi düşünüyorum.
Peki efendim iki, iki gördüğüm nokta vardı benim. Bir hani ürettiğiniz çok güzel ürünler yaptınız, ya marka ürettiniz ya fason yaptınız, hiç önemli değil. Havalimanının büyüme potansiyeli var mı? Bu bir, hani kargo taşımacılığının da yapılabileceği bir sisteme gelse, çünkü bölge çok yoğun kış şartları yaşıyor.
Şimdi bizde demiryolu alternatif var da bunu bunu unutmamak lazım.
Bu çok önemli. İkinci sorum oydu, biliyor musunuz?
Bunu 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 unutmamak lazım. Yani bölgede bizde demiryolu var, hava yolu var, deniz yolu da var.
İkinci sorum oydu.
Denizimiz de var yani buradan bir <laughs> yani denizimiz de var, deniz yolumuz da var.
Van Denizi diyoruz efendim. Van Gölü değil. Van Denizi diyoruz zaten.
Yani ulaşımda bir sorunumuz yok bizim. Van şu andaki mevcut hava alanımızın hiçbir sorunu yok. Yani gece gündüz uçak her türlü uçağın inebileceği bir havaalanı.
Evet.
Ama bizim iki bin yirmi üç vizyonunda, Van'ın iki bin yirmi üç vizyonunda daha büyük bir havaalanı düşüncemiz var. Bunu bakanlıkla, Devlet Hava Meydanları Genel Müdürlüğümüzle görüşüyoruz. Milletvekillerimiz, ilim milletvekilleri bu konuda çok yoğun bir çalışmaları var. Bizim hedefimiz iki bin yirmi üçe kadar Van'da yıllık beş milyon kapasitesi olan yeni bir havaalanı yapılması çalışmalarımız da var.
Evet.
Ama şu anda mevcut havaalanımız yılda şu anda neredeyse bir buçuk milyon yolcu kapasitesinden dayanan Türkiye'de sayılı havaalanlarının bir tanesi ve Van Havaalanı Türkiye'de Anadolu'da ilk sivil havaalanıdır. bin dokuz yüz kırk üçten beri var Van'daki havaalanı. Ee, dediğim gibi bir de demiryolu alternatifimiz var bizim.
Ki demir yoluyla ürünlerini iş adamı, sanayici limanlara gönderebilir.
Çok rahat gönderebilir. Çok rahat gönderebilir.
Tabii maliyet açısından çok ciddi bir avantaj.
Bizim buradan geçen demiryolun doğucu İslamabad'a kadar, batıda da Londra'ya kadar da gidiyor. Yani böyle burası zaten İpek Yolu üzerinde Anadolu'daki önemli duraklarından bir tanesi. Yani az önce belki Van'ın potansiyelini bahsederken söylemek gerekiyordu. Yani işte Van, Van olurken o özellikleri dolayısıyla Van oluyor zaten.
Doğal bir lojistik merkez burası.
E var tabii.
Bir de kuzey-güney duble yol hattı tamamlandığında Turgut Bey, Mardin'den değil mi efendim Rize'ye dört saatte beş saatte falan gidilecek.
Tabii tabii. Ya e şu anda zaten biz e, kuzeye çıkarken işte Ağrı, Erzurum'a kadar duble yolla gidiyoruz.
Evet, evet.
E buradan şimdi Diyarbakır, Antep'e giderken de duble yolla.
Limana gidiş de kolay olacak.
E, tabii limanlara gidişler de kolay olacak. Yani onun için e, şimdi bir şeyinden de bahsetmek lazım. Şimdi biz geçen sene Kapıköy sınır kapısını açtık. İran'la Van arasında. Van'da bir sınır kapısı yoktu. Sadece trenin geçmiş olduğu gümrükte gümrükleme yapılıyordu. Geçen sene on birinci ayın Mayıs'ında Gümrük ve Ticaret Bakanımız da Dışişleri Bakanımız geldiler. İran tarafından da muadil bakanlar geldi ve biz Kapıköy'de gümrük kapısını açtık. Şu anda küçük araçlar gidip geliyor. Yakın bir zamanda da kamyonlar ve otobüsler için e, Gümrükleme işlemleri başlayacak. Şimdi Van'dan çıktığınızda bir buçuk saat sonra Hoy'dasınız. İran'ın kenti Hoy ve dört yüz bin nüfusu var. Üç buçuk saat sonra da Tebriz'desiniz karayoluyla.
Ki ticaret şehri.
Ee, İran'ın hem sanayi merkezidir ve ticaret merkezidir.
Sanayi merkezi.
Ee, güneye döndüğünüzde şimdi bizim yeni bir yol çalışmamız var. Sayın Başbakanımızın çok önemsediği bir yoldur bu. Şırnak-Van yolu. Çatak üzerinden yeni bir yol bu.
Evet.
İki saate Habur'a ineceğiz biz Van'dan. Yani bir, bir saat sonra İran'dasınız, iki saat sonra Irak'tasınız. Yani Van'ın e, konumunu anlatmak için bunları söylüyorum. Yani Van gerçekten e, lojistik bakımından da çok e, bölgede geniş bir nüfusa hitap edecek önemli bir noktada, kavşakta.
Peki son bir dakikada da siz ne söylersiniz Turgut Bey?
Şimdi şöyle, bundan sonra bundan sonraki dönemde tabii ki e, yabancı yatırımcıyı ilin çekmesi açısından önemli ama yerli yatırımcının da buraya sahiplenip yatırım yapıyor olması lazım.
Kapanışı sizle yapacağız efendim.
Bir, bu ili terk etmiş ama Vanlı olan sanayici iş adamlarının gelmesi lazım. İçerideki sanayici ve iş adamlarına da ancak ben şunu söyleyebilirim. Burada ortaklıklar çok önemli. Yani sermaye birikimi olan kişilerin güçlerini birleştirmesi, sermayelerini birleştirmesi ve bu altıncı bölgede olma nedeniyle de yararlanılan bu teşvikleri en iyi şekilde değerlendirmeleri gerekiyor. İkincisi, tabii profesyonel yönetici bulma belki zorluğu var, vardır. Ama burada sanayici iş adamının yapması, çünkü nüfus kalabalık, ailede nüfus kalabalık. İkinci, üçüncü kuşakları çok iyi yetiştirip bir an evvel o girişimci şeyle, yönetici girişimciliğiyle birlikte işletmelerini yavaş yavaş onlara devrediyor olması lazım. Onları işin başına getiriyor olması lazım. Ama bence ortaklık şeyini, ki burada sanıyorum Büyükbaş damızlık yatırımında yüz tane iş adamı bir araya gelip böyle bir yatırımı, bin başlık bir yatırımı e, gerçekleştirmişler. Bunun devamının gelmesi lazım.
Ki KOBİ'lerin bankası diye yola çıktınız. Sizin e, I F C'de bunu tescilledi. Dünyada ilk üç bankadan birisiniz KOBİ'ler konusunda. Hemen altını çizerek söyleyelim. Danışmanlarınız yine bedava iş adamına hizmet veriyor burada, değil mi?
Tabii ki, aynen, kesinlikle.
Ve Van'ın en büyük danışmanı Sayın Valimiz. Çok teşekkür ediyoruz. Son otuz saniye bir mesaj verin Türkiye'ye.
Ya şimdi şöyle, tabii az önce bahsettiğimiz e, Van'ın lojistik önemli, tarihi önemli, bölgede merkez olma önemli. Van, şimdi Cengiz Çandar gazeteci dostumuz geçen sene burada bir konferansa geldi. Şöyle bir cümle kullandı. Van, Van'dan büyüktür.
Güzel.
Bunu ben şimdi her toplantıda Vanlara da söylüyorum. Van sizin zannettiğinizden daha büyük bir şehirdir. Gerçekten öyledir. Van'ın ciddi bir potansiyeli var. Bu potansiyele eğer iş adamlarımız gelir, buradan istifade etmek isterlerse burada her türlü kolaylığı göstereceğimize tekrar ediyoruz. Onların şirketlerinin bir danışmanı gibi çalışacağımıza da söz veriyoruz. Özellikle bu tekstil kent konusunda Tekstil yatırımları çok önemsiyoruz. Bu emek yoğun sektör olduğu için çok önemsiyoruz. Bölgede gelsinler, hem yatırım yapsınlar hem kazansınlar hem de Türkiye'nin sorunlu bir bölgesinde sosyal sorunları çözme noktasında da topluma yardımcı olsunlar.
Efendim aş ve iş dediğiniz için de bizim desteğimiz sonsuz. Ağzınıza yüreğinize sağlık Sayın Valim. Sayın Münir Karaloğlu Van Valisi, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Sami Bey, biz de size çok teşekkür ediyoruz. Türkiye Ekonomi Bankamıza çok teşekkür ediyoruz.
Genel Müdür Yardımcımız Turgut Boz'a da çok teşekkür ediyoruz.
Genel Müdür Yardımcımız buradaydı.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Genel Müdürümüze çok teşekkür ediyoruz. Sürekli Van'la beraber oldular depremden sonra. Ee, iyi yayınlar diliyorum sizlere de.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz de iş dünyasına diyoruz ki iktisatçı, ekonomist olarak doğuya yatırım yapmadan önce bir analiz yapmak, bölgeyi iyi tanımak, bölgenin avantajlarını yakalamak ve farkına varmak lazım diyoruz. Türkiye'de güzel işler oluyor demeye devam edeceğiz. Haftaya Kahramanmaraş'tayız. Sizleri de bekliyoruz. Hoşça kalın efendim.